E, çok ilgilenmiş, memnun kalmışsın.
Gerçekten abla bir aile gibi, bir aile dostu gibi, bir abi gibi çok yakından ilgilen, çok sağ olsun.
Hı hı.
Ayrıca ona çok teşekkür ediyorum zaten ben.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum ona. Aysel, sen biraz sinirleneceksin ama e, yeni bir gelişme çünkü. Benim e, elime ulaştı. E, Feyzo demiş ki ifadesinde, bak okuyorum. Eve geldim. Bu olay otuz Ağustos'ta oluyor. Önce zili çaldım, Aysel diye seslendim. Ses gelmeyince kendi anahtarımla kapıyı açtım. Bir buçuk yaşında olan oğlum Asil koridorda ağlıyordu. Oğlumu görünce şaşırdım. Kapı zili çalmama rağmen e, kapı açılmadığı için eşimin evde olmadığını zannediyordum. Oğlum Asil'i kucağıma aldım. Mutfağa doğru giderken banyo kapısının açık olduğunu ve ışığın yandığını gördüm. Banyoya baktığımda eşim kan revan içinde kendinden geçmiş bir halde yerde yatıyordu. Çocuğu kucağımdan yere bıraktım. Aysel'i kucağıma aldım. Aysel ne oldu? Aysel ne oldu? Ne yaptın kendine dedim. Aysel ıh ıh yaparak zor nefes alıyordu. Ben avcuma su aldım. Aysel'in ağzına su verdim. Hareket yoktu. Ben de çocuğu kucağıma alarak apartmanın dışına çıkarak komşulardan yardım istedim. Hatta sokağa çıkıp ambulans geciktiğinden dolayı benim aracım var, aracım var onunla götürelim dedim. Ambulans ekipleri geldi. Ben Aysel'i kucağımda ambulansla götürdüm. Polisler de beni oradan aldılar. İfade için büroya getirdiler. Yani Feyzo kapıyı bir açmış. Aa, sen kendini yüz dört yerinden bıçaklamışsın.
Güzel bir ifa şey yapmış.
Hı.
Hikaye anlatmış.
Güzel bir masal.
Hikaye.
Evet.
Şimdi abla sana şöyle bir şey söyleyeyim ben. Bu ifadeye karşı önce cevap vereyim. Daha sonra kendi konuşmak istediklerimi konuşayım.
Hı hı.
Şimdi abla bu Feyzo e, kapıyı açma gibi bir şey yok. Zaten bir buçuk ay önceden en son beni Menemen yoluna atmaya giderken ben anahtarları düşürmüştüm. Bizim e, yatak odasının camından içeri atlıyorduk. Birincisi anahtarımız yok abla bizim. Önce bunu söyleyeyim.
Ha, siz eve hep kapı şeyden, pencereden giriyordunuz.
Sonra abla e, bu Feyzo diyor ya. Evet, konu komşuya sorabilirsiniz. Pencereyi açıp oradan giriyordum anahtarımı kaybettiğim için. Zaten evden de çıkacağız diye anahtar yaptırmadık.
Aysel, zaten ben bu ifadeye gerçekten zaten inanmadım.
Ev sahibi çıkartıyor diye.
İnanan da yoktur da yani. Ha, onun hayal ürününü şu an konuşuyoruz.
Abla bak ben bir şey beyan etmek istiyorum.
Hı hı.
Heh, şunu söylemek istiyorum. Bu Feyzo hani e, içeriye girmiş, Asil'i almış beni banyoda. Hepsi bunların yalan olduğunu zaten tüm Türkiye de biliyor eminim ki. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Sayın savcılarımız da bunu bileceğine eminim ben abla. Çünkü böyle bir şey olamaz. Ben ahtapot değilim sizin, senin programında söylediğin gibi. Kendi kendimi yaralayayım, bıçaklayayım. Bir insanda bir sinir sistemi var abla, sen benden iyi bilirsin.
Bir yerini kesiyorsun, beyin öteki yeri kesmeye izin vermiyor mesela. Ben nasıl kendimi paramparça yapabilirim? Ben neyim yani? Onun gibi vahşi değilim, hiçbir zaman da olamam zaten.
Aynen Aysel, zaten senin ya senin Aysel senin bir de yarıkların o kadar açıktı ki insanlar görmedi.
Hani
Ee, yani etleri o kadar yarılmış ki o etleri birleştirmek için hani zımbayla dikiş atılmış.
Vallahi.
Hani zımbalarla dikiş atılmış ve e, mesela çok
Abla şimdi diyor ya, e, Asil'i kucağına almış da beni banyoda bulmuş.
onun
Olay yeri incelemeye bakarsan abla zaten bu olay, olay yeri inceleme raporları da var. Gerek Abdi Bey'de gerek bizde. Olay yeri inceleme şunu in-, evi incelediğinde benim eve çelik kapı var. Oradan girişte olde hani ol, Asil'i bulduğum yer diyor ya abla.
hı hı.
Oralara kadar kan izim var. Duvarlara kadar kan izim var. Ben bunları nasıl yapmışım? O evden beni ambulans çıkarttı ölü bir şekilde. Kan izini öyle nasıl yapmışım? Hadi ölü de geçtim. Dış kapıya nasıl yapmışım abla? Dış kapıda bile kan izleri var. Bunlar raporlu. Bu Feyzo'nun baştan sona yalan söylediği çok ve çok net bir şekilde açık abla.
Bunların e, tamamı e, incelemededir şu an.
Bir de
Ma- mahkemeye gelmiş de olabilir sonuçları.
Hı hı.
Olay yeri bunları incelemiştir. E, o parmak izlerinin, o kan numunelerinin kime ait olduğunu hepsi ha,
sonuçlarını ben avukatım tarafından bana okundu. Ben sonuçlarını biliyorum.
ha, biliyorsunuz.
Hı.
E, burada artık e, şimdi Fulya'nın okuduğu ifadenin hiçbir anlamı yok. Zaten e, senin ilk vermiş olduğun bir hatalı ifade var.
Ben şunu söylemek istiyorum
Orada ilk gittiğinde.
Hı.
avukat bey size.
Aa, yok yok Ayşe bir saniye.
Dur bir dakika Aysel.
İlk verdiğin ifadede e, ben kendi kendimi bıçakladım korku amaçlı demiştir. Muhtemelen korkutmuşlardır orada.
Evet.
Böyle ifade ver tutuklanmasın falan demişlerdir.
Hı hı.
Onu görerek dosyanın içinde karşı tarafın Feyzo'nun avukatı böyle bir ifade verdirelim belki çıkabiliriz diye düşünmüştür.
Hı hı.
Ama biraz önce Fulya senin dediğin gibi ahtapot değil. İnsanın arka tarafına vuramayacağı bıçak darbeleri var.
Evet. Kendini bıçaklayamayacağı yerler yani.
Tabii bir cumhuriyet savcısı gel kızım buraya otur bakalım ifadeni alacağım alırken senin yaralarını görüyor, yara raporlarını görüyor. Dedin ya öyle yaralar açık ki onları yapamayacağını biliyor savcı.
Evet. Evet.
Ben sana inanmıyorum diyor ve tutuklamasını yapmış. Ama şu deliller, şu an televizyonda gösterilen deliller, bunlar somut delillerdir ve bütün ifadeyi yerle bir eder. Yani onun vermiş olduğu tüm hikaye ifade yerle bir olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.